Sevgili kardeşlerim, öyle bir madene düştüm ki her şey var. Pembe domates var. Pembe domates var. Çeriler var. Yönetmenimin çok sevdiği bir şey var sevgili kardeşlerim burada. Bu da yönetmenime. Acıyı çok seviyor yönetmenim. Ben de onu tavlıyorum ki programları güzel çeksin diye. Can kardeşlerim, tam böyle turşuluk görüyorsunuz. Kornişon salatalık diyorlar bunlara. Harika, böyle dipdiri kalır böyle görüyorsunuz. Tam böyle harika bir salatalık. Evet sevgili kardeşlerim, şimdi size bundan çok güzel bir turşu yapacağız. Harika bir turşu olur bu. 10 numara 5 yıldız bir turşu yapacağım size şimdi biraz sonra. Haydi bakalım. Topluyoruz turşuluk salatalarımızı. Fazla kıymeti bilinmeyen en büyük nimetlerden birini anlatacağım size şimdi. Bu gördüğünüz semizotu kardeşlerim. İçinde omega olan, vücudumuzun bütün ihtiyaçlarını karşılayan, artı vücudumuzdaki bağırsaklarımızın çalışmasını sağlayan, içinde demiri olan, her türlü mineralleri olan ve en önemlisi bitkisel omega olan bir mucizedir bu bitki. Hanım kardeşlerim, ben şimdi size birazdan bundan bir maske yapacağım. Harika bir omegalı maske olacak cildinizin güzelliğini sağlamak için. Şimdi buradan semizotlarını da toplayacağım. Size biraz sonra güzel bir maske yapacağım. Evet kardeşlerim, bugünkü rızkımız da burada. Şimdi yeter, hadi gidelim çocuklar. Ben de şimdi size burada çok güzel ve çok özel bir turşu yapacağım. Haydi gidiyoruz. Semizotundan maske, bundan turşu, salatadan turşu. Haydi bakalım daha ne güzellikler göreceğiz. Buyurun gidelim.
Böyle güzel salataları görünce size bir turşu yapalım dedik. Bu da doktorun turşusu. Hadi yapalım bakalım nasıl olacak görelim. Şimdi yaklaşık 4 bardak suya 2 çorba kaşığı dolu dolu tuz koyacağız. 2 çorba kaşığı tuz koyduk. 4 bardak suya. Yani 1 litre kadar yapar. Bunu güzelce eriteceğiz. Bunun içine şöyle salatalarımız diri olsun diye püf noktası şöyle bir çay kaşığı kadar limon tuzu koyacağız. Bunu da güzelce eritelim. Evet, güzelce erimesi lazım ki. Şimdi ellerimizi de güzelce yıkadık. Kesinlikle kesinlikle evde yapacağınız kendi turşularınızda muhakkak annenizin ya da yapanın güzelce ellerini yıkadıktan sonra elinin enerjisi geçenmesi çok çok önemli. O yüzden ben muhakkak ellerinizde yapın diye tavsiye ediyorum. Şimdi turşularımızı şöyle güzelce dizelim kardeşlerim. Mümkün olduğu kadar güzel dizmemiz lazım. Evet, salatalarımızı dizdik kardeşlerim. Şimdi hemen suyumuzu koyuyoruz üstüne. 4 bardak suya 2 çorba kaşığı kadar tuzlu güzelce koyuyoruz. Evet kardeşlerim, çok güzel bahçede erik gördük. Güzel eriklerle de şöyle süsleyeceğiz. Bu arada sarımsakları da şöyle araya koyalım. 5-6 diş de sarımsaklarımızı koyuyoruz. Evet, şöyle eriklerimizi de süsleyeceğim sevgili kardeşlerim. Şimdi geldik buna. Sirke mi limon mu? Hani güzel Adile Naşit'le Üstad Münir Özkul çatışıyorlardı ya. Biz de diyoruz ki biraz da limon da koyacağız ama limonu şöyle kapak şeklinde koyacağız. Sirkemizi de şöyle üstten koyacağız. Evet, harika oldu. Sevgili kardeşlerim, her şey tamam ama biz buna kapak tuzu diye şöyle çok az bir tatlı kaşığı kadar da üstüne şöyle bir tuz atacağız. Bu da püf noktalarından biriydi. Bunu güzelce bastırdık. Haydi bismillah diyoruz. Kapağımız şöyle önce bir geriye sonra böyle yapıp güzelce kapatıyoruz. Gel, gel doktorun turşusuna gel. Daha ne diyeyim ben size, limonu da koydum. Bir turşu ancak bu kadar güzel olur. Kendinde metheden adam da böyle olur.
Semizotunu güzelce haşladık. Ama iyice haşlanması lazım. Yapraklarını böyle yumuşacık olduğunu gördükten sonra bir kabın içine aldık. Böyle güzelce yapraklarını ezdik. Sevgili kardeşlerim, şimdi bunu yüzünüzde her tarafına koyabilirsiniz. Bilhassa sivilceli yerlerinize daha fazla olmak kaydıyla koyacağız. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, bilhassa sivilceli yerlerini yaptık. Eğer isterseniz alın bölgenize, diğer bölgelerinize de yapabilirsiniz. Sadece sivilceler için değil, her yere kullanabilirsiniz. Omega olduğu için 10 numara 5 yıldız. Hani birçok yerlere gidiyorsunuz, işte diyorlar ki size somon balığı yaptık, somon balığının şusunu yaptık, busunu yaptık. Ben de size diyorum ki hepsinin ana amacı omega. İşte ben de size omega'nın en hasını, en doğalını yaptım. Gördüğünüz gibi kardeşimin bilhassa bu sivilceli bölgelerinde kullandık. Şimdi yapacağımız olay şu. Yaklaşık bunu yarım saat, bir saat kadar bekleyecek. Tabii siz bunu yattığınız yerde yaparsanız daha kolay sürebilirsiniz. Daha güzel olur. Bu güzelce kurusun. Birazcık kuruduktan sonra yıkayacağız. Yıkadıktan sonra da oraya güzelce ozon yağı süreceğiz. Şimdi bekleyelim, biraz kurusun. Kızımıza semizotlu maske yapmıştık. Ne kadar rahatladı, ne oldu, ne hissettin?
Sürdükten sonra aynı normal jel gibi oldu.
Yani bir kayganlık hissettin değil mi cildin?
Daha da evet hem nemlendirdi sanki.
Neden? Çünkü omega var kardeşler. Her yerde bu semizotları var. Toplayınız, güzelce haşlayınız. Onun suyuyla da silebilirsiniz ama onu böyle püre haline getirip cildinize de bizim yaptığımız gibi sürerseniz mucize gibi düzelme olur. Daha sonra da bulabilirseniz ozon yağı mükemmel bir şekilde bu sivri olan yerlerine sürünüz böyle. Ben kız babasıyım. Kızlara kıyamam. O yüzden kızlar benim için en güzel olacak, en iyi olacak. Benim için onlar çok özeldir. Evet, sen ne diyorsun?
İnşallah.
Rahatladın.
<laughs> Aynen inşallah güzel olur.
Hadi bakalım. Çok güzel olacak, hiç merak etme.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.